Artık ders çalışma sezonu geldiğine göre yapmamız gereken iki şey var. Sıcak kahveler tüketmek ve tırnaklarımızı kısaltmak. İşte bugün beraber tırnaklarımızı yaptırmaya gidiyoruz kızlar.
Eski
Eski tırnaklarımın hali bu şekilde, neredeyse bir ay olacak ve bence çok güzel görünüyorlar. Ama biraz kısaltmak, biraz da artık böyle sonbahar renklerine geçiş yapmak istiyorum. O yüzden de yaklaşık 2,5 senedir geldiğim tırnakçıma geliyorum. Konumu, yeri, çalışanları çok güzel olduğu için buraya her seferinde koşarak geliyorum. Tırnaklarınızın sağlığını çok önemsiyorlar. O yüzden tırnaklarım daha güçlü ve daha güzel görünüyorlar.
Gördüğünüz
Gördüğünüz gibi eski tırnaklarımızı çıkartıp yeni tırnaklarımızı yapıyoruz. Hatta bakın böyle çekimler yaptık.
Hatta
Eğer Denizli'de yaşıyorsanız uzun süreli ve sağlıklı tırnakların en iyi adresi burası derim. Bakın ben söylüyorum, gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Eve giderken flash'ta nasıl görünüyor acaba diye merak ediyorum ve bakın efsane görünüyor. Bu yeni aldığım çantanın rengini çok beğendiğim için biraz onunla match yapmak istiyordum. Ama kendi tırnaklarımın rengi o kadar iyi oldu ki çantanın rengi gözümde soldu resmen.
Ama ben
Normalde her zaman bir tane de olsa nail art yapardım ama dedim ki bu tırnaklar o kadar güzel ki asla yapmayacağım. Gerçekten yapmadım. Yapsaydım bence bir tık bozabilirdi çünkü parlaklığı efsane. Bir de artık sarışın olduğum için bence bu renkler daha çok gidiyor. Video buraya kadar da siz nasıl buldunuz? Hoşçakalın.